Nefis Yemek Tarifleri Mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam ölçüsünde tane tane nefis bir nohutlu pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Ne yaparsam yapayım pilavlarım tane tane olmuyor diyorsanız sizler de videoyu sonuna kadar izleyip bu nefis pilav tarifini deneyebilirsiniz. Öncelikle on beş dakika kadar ılık suda beklettikten sonra iyice yıkayarak nişastasından arındırdığımız pirinçleri bir süzgece aktararak suyunu süzdürelim. Diğer taraftan pilav tenceresine iki yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Eriyen tereyağına suyunu iyice süzdürdüğümüz pirinçleri ekleyelim. Pirinç taneleri şeffaflaşıp birbirinden ayrılıncaya kadar karıştırarak kavuralım. Bu arada tekrardan hatırlatmak istiyorum, pilavın tane tane olması için hem kaliteli bir pirinç kullanılması hem de güzelce yıkanması çok önemli. Pirinçlerimizi yaklaşık beş dakika kadar kavurduktan sonra bir su bardağı haşlanmış nohutu da tencereye ilave edelim. Birkaç dakika nohutu da pirinçlerle birlikte kavuralım. Ardından iki su bardağı sıcak tavuk suyu, bir su bardağı sıcak su ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek karıştıralım. Tavuk suyu pilavın lezzetini daha da katlayacaktır ama eğer evde yoksa tavuk suyu yerine sadece su kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapattıktan sonra pilavımız göz göz oluncaya kadar orta ateşte, daha sonra kısık ateşe alarak suyunu tamamen çekinceye kadar pişirelim. Ocağı kapattıktan sonra pilavın üzerine bir kağıt havlu sererek yaklaşık on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Sürenin sonunda nohutlu pilavımız artık servise hazır. Nazikçe karıştırdıktan sonra servis edebilirsiniz. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Tane tane dökülen lezzetli bir pilav yapmak işte bu kadar kolay. Verdiğim püf noktalarına dikkat ederek sizler de evinizde gayet kolay bir şekilde bu pilavı hazırlayabilirsiniz. Yanında turşu ve ayranla birlikte servis edebileceğiniz nohutlu pirinç pilavı tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı, fotoğraflarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.